Evet arkadaşlar, bankta oturdum. Max'i gezdiriyorum. Yine bir davetsiz misafir var. Bak, üstümde geziniyor. Bu tanımıyorum. Bizim buranın değil bu. Başka mahallelerdeyim. Davetsiz misafir burada. Bak. Bak, üstümden inmiyor. <laughs> Max de orada. Kaka yapıyor herhalde. Bak. Bak. Kızım, kız mısın, oğlan mısın? Sen ne istiyorsun? <laughs> Bak, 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 bak. Orası iyi mi? Ha, rahat mı orası? Hı? İn bakalım üstümden. Max kıskanıyor. <laughs> Hadi. Aferin. Aferin. Hadi bakalım. Hop. Bu kadar dostluk yeter.